Evet, şu an Tlos'tayız. GoPro arıza yaptı. Professional kamerayla devam edeceğiz. Elimizden geldiğince anlatacağız. Haydi bakalım. Milattan önce iki bin yılından beri var olduğu söyleniyor.
Yaşam kalıntıları Tlos Antik Kenti'nde eski ismiyle Talava dedikleri antik kentte milattan önce iki bin yılında burada yaşam olduğu söyleniyor. Likya uygarlığından sonra Romalıların kalıntıları bir dönem burada var. Hitit yazılarında buradan ülke olarak bahsediliyor.
Normalde böyleymiş değil mi bu? Şu iki direk, şu ortadaki direk herhalde. Tapınaktan kalanlar.
Ölçülerinden dolayı Büyük Hamam olarak adlandırılan yapı, kent merkezinin güneydoğusundaki yamaçta inşa edilmiştir. Sarmaşık kurusunu görüyor musun? Muazzam.
Buraya giremiyoruz biz yani gerçekten. Şansımı deneyeyim mi? Aha.
Oo, gir gir.
O arada var mı da telmel bir şey? Var evet. <laughs> Adam var.
Harbi mi?
Tabii canım, adam var. Evet, hamamın böyle bir manzarası var. Yıkanırken ne güzel. Hop buradayım. Nasıl dart diye buradayım saniyede. Şansımızı deneyelim ya, çıkarız belki. Şimdi arkadaşlar hamamı gezdik. Tlos Kalesi'ne gideceğiz. Tlos Kale, Tlos Kalesi. Şu yolu deniyoruz. Umarım çıkarız.
Ama dikkat üzere eski uygarlıklar şehirleşirken doğaya zarar vermeden, tahrip etmeden şehirleşmeye çalışmışlar. Genelde yüksek yerlere konumlanıp bu tarz yerleri de ekip biçmeye ayırmışlar. Ancak günümüzdeki Ademoğlu, daha doğrusu kendini insan zanneden beşer, maalesef ki doğayı müthiş bir tahribat veriyor.
Evet, çıkışı bulduk. Su vardır değil mi burada?
Abla kolay gelsin. Hoş bulduk.
Su bir şey istiyor mu başka?
Yok su.
Evet, görmüş olduğunuz bu üşengeç buradan buraya arabayla gidiyor arkadaşlar. Ha şuraya ya, yürüyeceği iki adım ya. Ayıp sana ya.
Kaleye çıkacağız ama daha.
Tamam hadi gidelim, arabayla gidelim, tamam. Buraya niye gitmiyoruz?
Oraya giriş yasak ya.
Şansını denedik.
Ya aslında açık ama
Bir bu yürüyü bitirelim önce. Evet, bu arkadaş yakalı. Yani Boralı.
Yani Boralıyız, aslen Boralı değiliz ama e, Babam zamanında anasını alıp sattırdı bu köyde.
Yeah. Yeah.
Köyün suyu bol, tarihi var öyle.
Yeah.
Bundan çok sevmiş. Buradan bir ev yataklığı aldı. Evi yaptırdı. Biz de oturup duruyoruz. Seninle hep duruyoruz burada.
Yeah.
Burası Yaka Köyü.
Bora iyi değil mi?
Aa iyi.
Esip durum bura.
Eski durup.
Esip oturuyor iyi.
Böyle bir gram terlemezsin bu arada.
Şuradan böyle bakıyormuş gibi hop. Delik bulduk morup kaçacağız, tamam mı?
Burası antik tiyatro. Şehrin sanat merkezi.
Ne sen de ben eskidi, ne ben de sen yeni, ne sen de sen yeli, kesem de sen de senleri. Bilir misin Can Feza?
Bilirim.
Teşekkür ediyorum. Acaba ne zaman kovulacağız? En yani dünya point. Sana bir şey diyen mi?
Ha bak moruk bunu nasıl yapmışlar ya?
Papatya gibi mi?
Aynen. Ama sanıyorum Tanju'cum biz içeriye giremeyeceğiz.
Kaçarız ya.
Şu sağdan girersek gireriz bak.
Bak şu tellerin biri kırık gibi.
Önümüzde tel var. Aynen.
Çaktırma kaynayalım. Böyle konuşuyoruz ya. Buralarda Müslüm denilen bu yer varmış gibi. Ses kaydı falan ses alınıyormuş. Gel bakalım buraya.
Aynen.
<laughs>
Siz bana kendi aranızda hıyar mı diyorsun?
Evet, antik tiyatroya geldik. Oh, çitler var. Girmek güç ama imkansız değil. Şu tellerden bence daha evvel geçmişler. Gel benimle. Bir besyocu için bu zor olmamalı. Bu yatak daha evvel delinmiş. Biz de deliyoruz. Arkadaş deliyor.
Aha.
Mükemmel. Terlik kaldı. Plaka yerle bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok.
Böyle bir eski hali yok ha.
Evet. Tlos'un antik tiyatrosuna.
Hoş geldiniz.
Evet. S.
Mükemmel bir eko var ya. Nasıl olur hala?
S. S. Evet, antik tiyatromuz bu. Gayet güzel. Şöyle bölümlerimiz var. Bura ne? Kulis mi? I have claustrophobia. İkinci kulisimiz. Burada savaş şeyi gibi ha. Cephe gibi.
Evet. Hop.
Moruk.
<laughs> Geçti mi lan?
Ben geçtim sen.
Başardın mı?
Aynen.
Eskiden kaçardın o yüzden. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi yine bekleriz. Burası evet, sıra bende. Bakalım geçebilecek miyiz? Bakalım panomuzda var mı? Zehra. Yok. Alttan mı geçtin?
Aynen alttan geçtim.
Niye böyle bir şey yaptın?
Kamerayı bırak. Geç. Geçiliyor ya, geçiliyor. Geçersin yani.
Evet.
Ne oldu?
Atraksiyon düşünüyorum da.
Oradan mı? O zaman kamerayı ver.
Kamerayla atlayacağım.
Tamam.
Teşekkürler. Birader.
Ne oldu?
Şuna bakar mısın?
Ne var?
Yemin ederim ölüyordum. Lan şuna bak şuna.
Bak.
Oh. Sana bir şey diyeyim mi? Gözlük de var ya.
Sen demesen görmedim.
Şuraya çarpıp şurada ölmüştüm ya şu anda.
Yani in sen aşağıya.
Şu an var tırıs tırıs ya.
Aşağıdan geçsen. Hadi ya. Şuradan da geçebilirsin bak. Adım adım oradan atlayabilirsin.
Adım adım geliyorsun, göremedik fiyakayı.
Bir yakayı.
Adım adım geliyorsun, göremedik fiyakayı.
Ya, ya. Bu bir hip hop kültürünün bir dalı. Bana bir bak ve saygı duy. Atayı tanı, hadi la kalk, bu rap vakti artsın sayı. Adım adım geliyorsun, göremedik fiyakayı.
Neyse ya.
Kalın.
Kaleye gidemeyeceğiz şimdi, oyalanma ya.
Evet. Ne kızıyorsun ya?
Sen daha eve gideceksin, ben kostüm aldım falan.
Evet. Az daha geberiyorduk boy. Moruk korktuydum ya. Boş şey almadım diye korkmuştum. Sen almışsın.
Aa,
Havada kalacaktım şeyim Super Mario gibi.
çok kötü olabilirdi her şey.
<laughs> Çok sıçrasam şurama gelecekti bu beni böyle öne atıp kafa üstü falan.
Öyle de attırabilirdi. Oho. Adam ölüyordu ya.
İyi ki şey yapmadım. Direkt atlamadım. Biraz <laughs> inceleme.
Yani. Olmamalı böyle şeyler. Son anda fark ettik arkadaşlar. Bir tel insanın hayatını değiştirebilir.
Tlos.
Bu tarz yerlere geldiğimizde, yani doğanın içerisinde özellikle insan olmaya çalışıyoruz ve çöplerimizi taşıyoruz.
Tabii ki de. Bir daha geldiğimizde veya çocuklarımız veya torunlarımız tertemiz olarak bulsun ve geçsin görsünler.
Bulsunlar. O zaman atıyorum.
Atıyorum. At.
Kaç lira bilet? beş lira. Tamam.
Stadyum.
Stadyumun ortasında havuza benzer bir şey var. Taşlı olan alan.
Ne o?
Havuz gibi. Burada genelde sporcular, savaşçılar idmanlarını, eğitimlerini yaptıktan sonra buradaki suya giriyorlarmış hemen orta kısımda. Suyu şuradaki resimde yaklaşırsak görebiliriz.
Milattan önce on dördüncü yüzyıl Hitit belgelerinde Dlava, Likya yazıtlarında ise Tlava olarak kayda geçen kentin girişinde Akropol doğaya hakim görüntüsüyle görenleri fazlasıyla etkiler. Her tarafa hakim bir görüntüsü var.
Evet, kaya mezarları. Bayrağımız.
Düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa
Akropol.
Bunlar hep Bizans bak. Bunlar var ya bunlar. Roma, Bizans.
Az önce gittiğimiz antik tiyatro. Çıktık açık alınla, on yılda her savaştan, on yılda on beş milyon genç yarattık yerden. Zirve. Bundan başka bir zirve yok. Yok. Muhtemelen az önceki yaptığım delilikleri buradan naktan gördüler. Şimdi oradan buraya mı geldik ya? Allah Allah. Sen niye intihar ediyorsun şu anda? Moruk öyle şeyler yapmasa olmaz mı? Peki. Tlos antik kentindeyiz. Seydikemer'e on yedi kilometre uzaklıkta. Fethiye ise tam kırk kilometre uzaklıkta. Rakımı beş yüz.
Şu an kalenin zirvesindeyiz tabi.
Evet.
Kaleyi öyle bir yere konumlandırmışlar ki herhangi bir düşman saldırısını apaçık sağdan soldan, zaten arkası dik yamaç bir dağ olduğu için gelmesi imkansız düşmanın. Ön taraftan gelen düşmanı da direkt görebilecek bir şekilde ovaya nazır konumlanmış bu kale. Birazdan
Arabanın olduğu yere gideceğiz. Hayırlısı olsun, gidelim.
oraya kadar yürüyeceğiz. Bakın buradan bir karınca kadar görünüyor kendisi. Şehrin kilisesi ve hamamı şu görmüş olduğunuz yerde. Burası şehrin tiyatrosu. Tam zirvesinde olmuş olduğumuz yer şehrin kalesi. Merdivenler aşınmış. Burada inmek ve yürümek biraz zor ama keyifli. Ve sosyal adam. O her yerde.
Evet, kral mezarları. Şöyle devam ediyor. Bir gezimizin daha sonuna geldik.
Geç abi geç sakın yok geç.
Yok, biz buradayız. Dur. Hop. Niye sarılıyorsun?
Seviyorum.
Evet, bir gezimizin daha sonuna geldik. Diğer gezilerde, vloglarda, videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Şuradan abone olmayı unutmayınız. Şuradan mor köşeden.
Nerede orası köşe?
Şuradan olsunlar mı?
Ha, şu köşeden olabilirler evet.
Hoşça kalın.
Selam ve afiyetle kalın. Ayağımda terlikle seyirttiriyorsun beni ya.
Seyit Kemer. <laughs>